Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bu analizimizde sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosunu açıklayan Işıklar Enerji Yapı Holding'e bakacağız. Hem temel hem teknik analizini birlikte yapacağız. Analize başlamadan önce yukarıya büyük resim analizlerimizi koyuyorum. 10 dakikanızı ayıracaksınız arkadaşlar. Bir aylık veriyi cebinize koyacaksınız. Buyurun bakalım. IEYHO'ya baktığımız vakit arkadaşlar yüzdesel bazda konuşuyorum. Aktif büyümesi 10'dan 19'a, net kar büyümesi gelmemiş o. Net satışlar büyümesi yıllık bazda 11'den 9.77'ye, öz sermaye büyümesi 42'den 21.5'a. Sektörüne göre ucuz mu pahalı mı birazdan bakacağız. Esas faaliyet kar marjı eksi 1.5'tan artı 4.8'e. Net kar marjı eksi 6'dan 22'ye. Aktif karlılık eksi 4'ten 14.40'a. Brüt esas faaliyet kar marjı 21'den 25.5'a. Öz sermaye karlılığı eksi 11'den artı 32'ye. Yani arkadaşlar geçen sene IEYHO %11 daralan bir firmayken bu sene %32 büyüyen bir firmaya geçmiş, gayet güzel. Cari oran 2.19, likit oran 1.59, ikisi de makul kabul edilebilir seviyelerde. Bir de grafik bazlı bakalım. FAVÖK bölü satış gelirleri 1.8'den 10.4'e, esas faaliyet kar marjı eksi 1.6'dan artı 4.8'e, net kar marjı eksi 6.5'tan artı 22'ye, öz sermaye karlılığı eksi 11'den artı 32'ye, brüt esas faaliyet kar marjı 21'den 25'e. Bir de bakalım bulunduğu sektöre göre ucuz mu pahalı mı? Bulunduğu holding sektörü fiyat kazanç oranı 85, Işıklar Yapı Holding 12. Piyasa değeri defter değeri tarafında holding sektörü 2.4, IEYHO 3.7, burada pahalı, burada ucuz, fakat fiyat kazanç oranının bir adım daha önde, ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Net satışlar 330 milyondan 363 milyona çıkmış. Esas faaliyet kar zararı eksi 5 milyondan artı 17,5 milyona. Ana ortaklık payları net dönem kar zararı eksi 21 milyondan artı 80 milyona. Öz kaynakları 225 milyondan 273 milyona çıkmış. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız ve aynı zamanda katıl butonuyla bizlere destek vermeniz, üye olmanız neden önemli? Bu analizleri ilk üyelerimiz, ardından bildirimleri açanlar hızlı şekilde fark ettikleri için görüyorlar. Bilginiz olsun. IEYHO'ya baktığımız vakit arkadaşlar borç kaynak oranı %41'den %31'e düşmüş. Yani %10'luk bir borçluluğu düşerken %11 bir daralmadayken %32 büyümeye geçen bir firmaya dönüşmüş. Gayet güzel. IEYHO arkadaşlar süper bir bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafının etkisini orta vadede pozitif yansıyacağını söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek tekniğine bakalım.
Tekniğe baktığımız vakit arkadaşlar yükselen kırılım var. İki kırılım üstüne tepelerden düşen bir kırılım var. Bunun kesişimi 1.91. IEYHO 1.91'in üzerinde tutunmaya başlarsa, şu an için öyle bir durum yok. Eğer tutunmaya başlarsa yeni bir hikaye, yeni bir yol çizebilir. Ayrıca arkadaşlar şuradan bakın yükselen bir kanal var. İki tane, iki çizdiğimizde şu sarıyla gördünüz. Bu kanalın en tepedeki kesişimi arkadaşlar 2.36. Bunu da sizlere söyleyebilirim. Şimdi destek dirençlerine baktığımız vakit arkadaşlar bir nolu destek 1.78. Şu kanal 1.76 arkadaşlar. Siz direkt kanalı takip edin. Kanal alt sınırı 1.76. Aşağıdaki kanalı kırarsa ki destek 1.70 ve 3. ana destek arkadaşlar şurası 1.50. Buralara kadar esneme yapacağını düşünmüyorum da hani esnerse 1.50'ler falan çok ciddi alım yerleri olur. Bilginiz olsun. Direnç tarafına gelirsek bugün de dirence dokunmuş 1.90. 1.90'ı 1.91'i yukarıya kırıp kapanış yapması, yani kırması değil de orayı tutunması lazım. Tutunduktan sonra da yeni bir hikayede yazabilir. IEYHO tarafı orta vadede de güzel bir tekniği mevcut. Pozitif görünüyor teknik tarafı da. Momentum tarafı pozitife dönmüş ama güçsüz bir pozitifte izleyeceğiz, göreceğiz. Lakin pozitifte olması da güzel. Onu da söyleyebilirim. Sonuç olarak arkadaşlar temel analiz tarafında süper bilanço dedik. Teknik analiz tarafında yükselen kanalı desteklerini, dirençlerini, kesişimlerini sizlere bahsettim. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açalım. İsteyen arkadaşlarımızın da katıl butonuyla desteklerini bekliyoruz tabii ki. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın.